Değerli izleyenler, benim hikayemde bir kez daha birlikteyiz. Bugün benim açımdan gerçekten önemli birine misafir olacağız. Abi dediğim insanlardan bir tanesine misafir olacağız. Kendisi bir gazeteci, bir haberci. Aslında bu anlamda önemli ama onun ötesinde Peygamber Efendimizin de Nebi sıfatıyla aslında bir haber getiren bir haberci olduğunu düşünürsek haberin ne kadar önemli olduğunu insan hayatında aslında görmüş oluyoruz. Bugün hep beraber Akit Gazetesi'ne geldik. Arkamda matbaayı görüyorsunuz. Hatta Hasan abiyi de görüyorsunuz. Bugün benim hikayemde Hasan Karakaya'ya konuk oluyoruz efendim. Haydi gidelim. Selamünaleyküm. Hasan abiciğim.
Aleykümselam, aleykümselam. Ümit, elhamdülillah, hoş geldin.
İyisiniz inşallah.
Sen de iyisin inşallah.
Allah razı olsun abi. Çok şükür. Buyurun geçelim.
Allah iyilik versin.
Hasan abi merhaba.
Merhaba.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Ya böyle yıllar sonra sizi böyle bir sohbet ortamında yeniden yakaladım.
Evet, anca bu yoğunluk arasında.
Ne kadar güzel bir şey yani. Şimdi ya hamdolsun. Değerli izleyenler, Hasan abi hakikaten benim öz abim gibidir. Sağ olsun, var olsun. Evinde misafir etmiş efendim. Elimizden tutmuş, yolumuzu göstermiş, eksik olmasın. Ailesiyle beraber. Şimdi çocuklarının büyüdüğünü de iş yerlerinde görüyoruz. <laughs> Efendim söyleyeyim, onlara da muhatap oluyoruz.
Evet.
Hakikaten çok büyük mutluluk duyuyorum bugün burada olduğu için.
Evet, Allah razı olsun.
Eksik olmayın.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Sağ olun.
Ciddi bir yoğunluğunuz var bu arada. Onu da biliyorum. Oradan oraya koşturmaca vesaire falan.
Aynen, aynen.
Bu arada Akit'in yeni yeri de çok güzel olmuş. Onu da söylüyorum.
Evet, e, Allah Allah'a şükürler olsun.
Hakikaten yakışmış yani.
Evet.
Ee, Allah kolaylık versin. Abi şimdi biz sizinle konuşuyorduk. Böyle hani e, aile tatillerine vesaire falan ve Manisa tarafına gidiyordunuz siz.
Evet.
Ben de sizi bir, bir böyle Egeli olarak şey yapıyordum ama Konya doğumluymuşsunuz herhalde, doğru mu?
Hayır, hayır.
O zaman bir, bir, bir böyle sizin e, biyografinizi bazı yerlerde yanlış girmişler yani.
Şimdi o bazı yerler yanlış. Onu maalesef düzeltmemişler.
Ha. Ben de şaşırdım hakikaten.
Ben ben de gördüm onları. Evet.
Yani gerçekten ben çünkü o tarafta biliyorum, Manisa tarafında.
Manisalıyım, Salihli. Evet.
Salihli'den değil mi abi?
Salihli'den.
Kirazın en güzel olduğu yerlerden yani.
Evet, Salihli kirazının o en güzel olduğu yer, evet.
<laughs> Orada mı büyüdünüz abi bu arada?
E, tabii yani liseyi işte ilk orta liseyi e, Salihli'de bitirdim.
Aha.
Daha sonra Ankara işte İletişim Fakültesi oldu şimdiki adı.
Evet.
E, ondan sonra böyle İstanbul otuz yedi otuz sekiz senedir de evet kurtaramıyor.
İstanbul'a gelen İstanbul'a gelen bir daha kendini kurtaramıyor zaten. Böyle bir durumu da var yani.
Doğru.
Peki abi o e, sahil dönemine dönersek aile, efendim söyleyeyim mesela babanız ne iş yapardı? Nasıl bir çocukluk dönemi geçirdiniz orada?
E, yani babam e, çiftçiydi.
Hı hı.
E, o re, hatta çiftçi de değil, rençber diyorlar onlara.
Rençber.
Evet. E, işte tütün yaptık.
Tütün falan mı ekilirdi değil mi?
Yani on iki yıl boyunca e, ben de <laughs> tütün yaptım.
Eyvah eyvah ya. <laughs>
Bugünkü <laughs> Tayyip Bey'in düşman olduğu sigaranın e, kaynağında bir on, o, üreticilerinden biriyim.
Üreticilerinden birisiydik diyorsunuz.
on iki yıl e, tütüncülük yaptık. E, onun haricinde İşte yani günlük işlere, amelelik dedikleri işlere rahmetli babam onları yapardı. E, onlarla okuttu bize.
Kaç, kaç kardeşsiniz abi?
Dört kardeşiz. Dört.
Dört erkek kız?
E, bir kız, üç erkek.
Evet. Peki e, o, hani o babanızın o koşturmasıyla okuduk diyorsunuz ya, mesela şey mi derdi size, çocuklar okuyun, ben sizden başka bir şey istemiyorum. Yoksa hani bir işleri bölüşmek gibi bir durum mu vardı? Nasıl durumlar?
Yok, e, rahmetli babam, özellikle e, rahmetli annem e, okumamı e, çok isterlerdi. Yani şimdi benim ilginç bir hikaye var. E, belki birçok insan biliyor onu. E, ilkokulu bitirdikten sonra ben İmam Hatip'e gitmek istedim.
Aha.
E, yalnız köyümüzün hocası, o zaman köydü, şimdi mahalle oldu. Köyümüzün hocası, yani birkaç yıldır beraber olduğumuz halde, işte ben e, camide müezzinlik yaptığım, ezan okuduğum halde falan, yani yazlarda Kur'an kursuna gittiğim halde, e, rahmetli babam işte sormuş, ne diyorsun falan filan diye. İmam demiş ki İmam Hatip'e göndermeyin.
İmama soruyor bu arada.
İmamı soruyor.
Allah Allah.
Yani imama soruyor ve imam diyor ki hayır diyor, bu çocuğu İmam Hatip'e göndermeyin. Niye diyorlar? Ya diyor ezberi falan güzel, her şey güzel de ses yok diyor.
Ezan okuyamıyor.
<laughs> Ses yok.
<laughs>
Yani e, tabii o zaman önemliydi. Hala da önemlidir. Yani bence e, ses gerçekten çok önemlidir.
Evet.
İmam ve müezzinde gerçekten ses önemlidir. Ondan sonra işte biz e, normal ortaokula devam ettik.
Aha.
Liseye devam ettik. İşte e, lisedeyken Milli Güvenlik Hocası işte boyunu biraz daha uzattı, seni Harp Akademisi'ne gönderelim falan filan.
Ne dediğinin farkında değil herhalde. <laughs> O zaman askerler geliyordu değil mi Milli Güvenlik dersine?
Tabii tabii. Daha birkaç yıl öncesine kadar öyleydi tabii. Yani şimdi Milli Güvenlik dersi kaldırıldı.
Evet. Evet.
Ondan sonra e, bu,
Ay düşünemiyorum yani sizin <laughs> öyle bir durumda olduğunuzu.
<laughs> evet.
Siz ne düşündünüz o zaman hakikaten?
Ya benim düşüncem aslında liseden, e, liseyi bitirdikten sonra fark dersi vardı. Fark dersini verip, üç dört tane fark dersi vardı. Onları verip öğretmen olmak.
Hmm.
Amacım oydu. Ondan sonra ama o da olmadı. Yani kısmet olmadı. E, yani e, imam olamadık bari müftü olalım falan <laughs> diye Erzurum'a kadar, yani üniversite sınavlarından sonra hani Erzurum İlahiyat Fakültesi'nin, şu andaki İlahiyat Fakültesi'ne e, gidebilmek için şey yaptık.
Evet.
O da olmadı. Kısmet olmadı.
Allah Allah.
Yani e, rahmetli babam işte o zamana kadar e, hani e, okutamam diyordu.
Enteresan.
Yani malum çok gerçekten dar imkanları vardı.
Hmm.
Fakat biz e, hatta şeyden döndükten sonra Erzurum'da da olmayınca uzatmıyorum, onun e, çok hikayeleri var. Tekrar döndük. Yani işte rahmetli babam dedi ki çalış, gelecek sene daha yüksek puan al, daha iyi bir yere girersin falan diye.
Hmm.
E şimdi e, tamam da yani adam orada odun yarıyor, yani e, yövmiyeli odun kesiyor.
Ondan sonra e, oku dedi, yani çalış dedi, gelecek sene daha iyi yere girersin. Fakat e, vakit geçmez, mümkün değil. Hadi çalışacaksın, üç saat, beş saat çalışacaksın, ondan sonra.
O zaman dershane vesaire falan filan da yok, bir şey yok.
Yok yok, dershane falan yok.
Kendiniz işte bulduğunuz kitaplarla, kaynaklarla.
Tabii tabii, tabii. Yani ben e, hayatımda hiçbir zaman test kitabı çözmedim. Elime almadım yani.
Hmm.
Bizde çünkü klasik eğitim vardı o zamanlar. E, dedim ki ben hani vakit geçirebilmek için biraz da e, bir iş bulayım kendime. Aradık, bulamadık. En sonunda köfte çıraklığı, yani garsonluk gibi falan.
Salihli'de.
Salihli'de.
Hmm.
Pazar yerinin yanında o zaman vardı, iki tane köfteci vardı.
Güzel yaparlar mıydı köyde?
<laughs> Güzeldi. <laughs> Güzeldi.
<laughs>
Ondan sonra orada bir şey buldum. O da tesadüfen. Ee, babama dedim, ben dedim iş buldum, tamam çalışacağım falan. Ne iş buldun dedi. Dedim ki yani işte garsonluk yapacağım. Yani elinde e, odun yarıyordu. Baltayı kaldırdı. Bu dedi baltayla kafanı yararım senin, ikiye yararım dedi. Dedi ben seni dedi e, köfte, garson olasın diye mi okuttum?
Hmm.
Git dedi, doğru eve gidiyorsun dedi, ders çalışıyorsun. Daha, daha iyi hazırlanıyorsun üniversiteye ve e, daha iyi puan alıp istediğin yere giriyorsun.
Evet.
Yani Allah e, Allah'a şükürler olsun. O aralar işte bu gazetecilik Halkla İlişkiler Yüksekokulu denilen okul. E, ilk defa o zaman özel okuldu. İlk defa o sene resmiyete geçti ve puanla öğrenci almaya başladı.
Özel okulda öyle mi?
Özel okuldu tabii.
Kimin kimin kontrolündeydi abi, hatırlar mısın o dönemde?
Yok, pek de hatırlamıyorum işin doğrusu. Ee, e, Cebeci'de bir okuldu.
Hmm.
Cebeci'deydi. Oraya işte müracaat ettik. Ön kayıt, asıl kayıt falan derken bin dokuz yüz yetmiş bir yılında.
bin dokuz yüz yetmiş bir.
yetmiş bir.
Ben bir yaşındayken.
Bir yaşında. <laughs>
<laughs> Mesleğin yoluna adım atmışsınız siz abi.
Evet. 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 E, yetmiş birde işte şey yaptık. Ondan sonra tabii e, o ilk birkaç ay öyle geçti. Rahmetli babam yani bulup buluşturup para gönderiyordu.
Siz yurtta falan mı kaldınız orada?
Çok zor. Yurtta kaldım. Hemen zaten e, bu Cebeci'de stadyum var bir tane.
Yurtta kaldınız.
İnönü Stadyumu, onun tam karşısında. Bir taraf e, okuldu, bir taraf yurttu.
Evet.
Yani binanın yarısı yurt, yarısı okuldu. İşte orada e, okumaya başladık ama yani e, bir yanda da bu babamın durumunu bildiğim için çalışma e, ihtiyacı hissettim. O sene öyle geçti. Yani birkaç tane e, böyle işte çalışmış olmakla birlikte. Daha sonra bu e, şu anda Murat Bardakçı'nın babası İlhan Bardakçı hocamızdı. Sağ olsun o e, dedi ki yani bir soru sordu. Ben bir cevap verdim. Ya senin mutlaka bir gazetede çalışman lazım falan filan deyince, yani beni ilk keşfeden, hani <laughs> sanatçılar öyle derler ya, beni ilk keşfeden, evet İlhan Bardakçı Hoca, Allah rahmet eylesin, bu vesileyle ona da rahmet okuyalım.
Hmm. Murat Bardakçı'nın babası diyorsunuz. Abi.
E, ertesi sene işte e, gittik, e, hatırlattı kendisine e, böyle böyle dediğini. Ve o vesileyle
İkinci sınıftayken
ikinci sınıftayken e, mesleğe başladım ve halen devam ediyoruz.
kaç sene oldu abi bu arada? yetmiş ikiden bugüne, yetmiş ikide başlamış oluyorsunuz o zaman değil mi?
E, yetmiş ikide başladım. Evet, yetmiş ikide başladım.
Aman Allah'ım.
İlhan Bardakçı hocam, Allah rahmet eylesin, o dönemde Adalet Gazetesi'ne genel yayın yönetmeniydi.
Evet.
E, fakat e, o zaman e, Turan Dilligil işte bir yasından dolayı hapsedilmişti ve dolayısıyla tam da benim gittiğim gün hapse girmiş adam.
Evet. Hı hı.
Yani gazeteye gittiğim gün. Dedi ki durum böyle böyle. E o zaman ne yapacağız hocam? İşte Barış Gazetesi'ne git. Barış Gazetesi C H P'nin yayın organı.
Hı hı.
Üst kat C H P Genel Merkezi, alt kat C H P şey Barış Gazetesi.
Biliyor muydunuz bunu giderken?
Yok, bilmiyordum. Bilmiyordum yani öyle daha e, toyuz yani <laughs> Ankara'ya yeni gitmişiz. Hiçbir, şey, hiçbir şeyden haberimiz yok. E, gittik e, işte Orhan e, Taşan vardı. E, Allah rahmet eylesin, o da vefat etti. Ona gittik. E, dedik böyle böyle işte İlhan Hoca gönderdi falan. Tamam dedi. Üç ay dedi çalışacaksınız. Üç ay boyunca ben size e, para vermeyeceğim. Yani sağa sola gönderirsem bunlara da siz kendiniz karşılayacaksınız.
Ha, masraf da vermeyecek.
Vermeyecek.
Oo.
Çay kahve içersiniz, onların parasını da siz vereceksiniz. Kendiniz vereceksiniz.
Komünist sistem yani.
Ondan sonra yok. Onun e, sonra meğer onun başka tabii.
He.
E, biz çalışmaya başladık. Ama bir ayın sonunda dedi ki muhasebe uğra. İşte yüz lira verdiler. İyi para. yüz lira iyi para o zaman.
Hmm.
İşte ikinci ay iki yüz lira, üçüncü ay üç yüz lira falan derken dördüncü ay kadroyu aldılar ki o barış tarihinde ender rastlanan olaylardan birisi.
Hmm.
Yani. Yani daha sonra kadroya alındık. <clears throat> İşte asgari ücret falan filan. Daha sonra asgari ücret de arttı. Yani Yaşar Yesevi burada da kulakları çınlasın. E, o konuda emeği zayi etmeyen e, bir insandı.
Peki bu hikayede e, oldukça uzun zaman geçmiş durumda. Şimdi o kırk yıllık dönemi kırk bir yıl kere maşallah da geçip kırk ikiye gelmişsiniz. Böyle içinizi acıtan, canınızı yakan, ya ulan falan dediğiniz bir, bir hadise oldu mu? Böyle en çok, gerçi birçok hadise olmuştur da hani en çok dikkatinizi çeken ya da hala içinizde çözemediğiniz bir e, yaşanmışlık.
Var tabii ki. Yani bu e, özellikle e, bu yirmi sekiz Şubat sürecinde yaşadıklarımız, yani gerek gazete olarak yaşadıklarımız, gerek benim birey olarak yaşadığım elbette unutulur gibi değil.
Evet. Evet.
E, gerçekten o dönemde çok baskı gördük. Ölüm tehditleri aldık. Ve e, arabama yönelik acayip saldırılar, arabamın çalınması, onun e, bir yerlerde kullanılması, daha sonra e, Yani tekerlerinin sık sık patlatılması, camlarının kırılması, kapısının kanırtılıp açılması falan filan.
Evet.
Yani bu tür e, saldırılar oldu. Ama ben e, bütün bunların yani olabileceğini zaten baştan eşime de çocuklarıma da söyledim.
Hı hı.
Yani her an her şey olabilir. Sakın ola e, bir paniğe kapılmayın. Ama bunlar olacaktır. Haberiniz olsun diye. Dolayısıyla onlar hazırlıklıydılar.
Hı hı.
E, ama bunları beklediğim için çok fazla e, kızamıyorum. Çünkü karşı taraf bunu yapacak. Yani adam bir mücadele veriyorsa o e, onu yapacak. Asıl önemli olan ben ne yapacağım?
Hı.
Ben üzerime düşeni yapacak mıyım? Ben e, gerçekten üzerime düşeni yaptım ve bugüne kadar Allah'a şükürler olsun bu yolda hani bütün dikenlere, engellere, saldırılara rağmen bugünlere kadar geldik. Ama e, hala çözemediğim bir mevzu vardır. Mesela e, beş Mayıs, şey beş Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda gözaltına alındım biliyorsunuz.
Evet.
Yani evet, ismim Hasan olduğu için veyahut da o öyle bir senaryo yazıldığı için Anayasa Mahkemesi Başkanı Yekta Güngör Özden'i güya e, öldürmek için bir mafya lideriyle anlaşmışım.
İsminiz Hasan olduğu için değil mi?
İşte bir otelde. Otelin yerini bilmem. Yani İstanbul'u tanımam. Bak bu, bunu da çok e, garip gelecektir. Ben otuz yedi otuz sekiz senedir İstanbul'dayım. Hala yanımda birisi olmadı, olmadıkça herhangi bir yere şey yapamam. Yol özürlüyüm çünkü. Bilemem yani.
Araç kullanmaya başladınız değil mi bu arada?
E, kullanıyorum. O kadar e, gene yürütecek kadar kullanıyorum.
Kullanıyorsunuz. Tamam. Bir, bir ara... <laughs> Eyvallah.
Yürütecek kadar kullanıyorum.
Evet.
Evet.
Güzel.
Yani onu şey yapamıyorum. Yani altı gün gözaltında kaldım. Hala e, bu gözaltının sebebi nedir? Ve arkasında kim vardır? Arkasında kim vardır? Özellikle de. Yani bu tezgahı kuran, bu senaryoyu yazan kimdi? E, bunu çok merak ediyorum.
Orada benim çok dikkatimi çeken bir şey olmuştu abi. İnsanlar, umarım çok mahreme girmiyorumdur. Bir taraftan gözaltında muhtelif işkenceler yaparken öte taraftan da kalkıp hadi cuma vakti geldi, cumaya gidiyoruz diyen insanlar değil mi?
Estağfurullah.
Bunu size yapan insanlar yani.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu garip bir şey hakikaten yani.
Aynen öyle. Ve şu e, enteresan, yani e, herkes biliyor ki ben e, o günlerde işte bir arabam dedim ya çalındı falan filan diye beş buçuk ay süreyle e, e, çalındı, gelmedi falan filan.
Evet, evet.
Şimdi e, güya ben bir mafya liderine iki milyon dolar teklif etmekle, milyon dolar, evet iki milyon dolar teklif etmekle suçlanıyorum.
iki milyon dolar. Oo.
E ben o gün e, D G M savcısı olan Nuh Mete Yüksel'e Karşısına çıktım ve sordum. Şu anda tamam iyi, kıyafetim iyi de. Şu anda iyi. Ama o gün karşısına çıktığımda kıyafet. Dedim ya bana bak. Bir bana, bana bak.
iki milyon dolar çıkar mı diyorsunuz?
Bu e, <laughs> bünyeden iki milyon dolar çıkar mı? Yani iki milyon dolarlık bir adama benziyor muyum?
Evet.
Bir de beni suçlayan adamın kıyafetine bak. O mafya liderinin kıyafetine bak.
Bir kooperatif evinde oturan bir gazeteci o dönem, değil mi yani?
Janti kıyafet adamın. Evet.
Onları da bil
Adam mafya lideri hapiste ama yani jilet gibi bir kıyafetle geliyor. Ve biz e, süklüm püklüm çıkıyoruz karşısına.
çalışıyoruz, koşturuyoruz. Yani.
Evet. İşçi adamız yani emekçi adamız. Ya iki milyon dolar. Yani tabii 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 canım diyordu Nuh Mete Yüksel. Ama yine de e, işte tutuklanmamızı falan ısrarla istedi. Demek ki onun arkasında da bir hesap vardı.
Aha.
E, o hesap veyahut da birileri o hesabı ona gördürdüler. Onu kullandılar.
Evet.
Yani bugün ben e, Nuh Mete Yüksel'e daha sonraki yazılarımda da e, sürekli çağrıda bulundum. Arkanda kim vardı? Bu olayı sana e, yaptıran kimdi? Çünkü Nuh Mete Yüksel'in tek kullanıldığı olay değil bu. iki üç tane olay da kullanıldı böyle.
Evet.
Ve Müslümanlara karşı operasyonlarda kullanıldı. Onları kullananlar da birileri.
Aslında biliyorsunuz da siz.
Bugün paralel yapı dediğimiz birileri.
Evet. Peki, e, hani e, çalıştığınız ilk gazete her ne kadar C H P ile <laughs> çok böyle iç içe bir gazete gibi olsa da ta işte gittiğiniz Kur'an kursunun imamı efendime söyleyeyim ya da babanızın onunla konuşmasına falan döndüğümüz zaman şunu görüyoruz ki siz e, Müslüman bir aileden ve hani İslam'ı önemseyen bir aileden gelen bir e, efendim bireysiniz sonuç itibariyle.
C H P'nin <laughs> yarı, evet. Evet, elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bu, bu ta ailede başlayan bir bağlılık o zaman, doğru mu? Mesela babanız mı anlatırdı size işte dini, Müslümanlığı, İslam'ı nasıl olması gerektiğini, ümmetçiliği ki özellikle söylüyorum ümmet kavramına büyük önem verdiğinizi bildiğim için.
Evet. Yani mesela e, ben şunu e, çok iyi hatırlıyorum. Babamla birlikte camiye gittiğimizde o zamanlar e, böyle hani kitap falan filan belki var ama alacak para yok.
Hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani o dünyadan da uzakız. Yani işte takvim yaprakları falan, saatli maarif takvimleri vardı o zamanlar.
Evet, evet, evet.
İşte dini bilgiler falan bayağı e, şeydi onun arasında. E, rahmetli babam camiden çıkar e, çıkarken sanıyorum o zamanlar Konya İmam Hatiplerin çıkardığı veyahut da mezunlarının çıkardığı Oku diye bir dergi vardı.
Evet.
Yani e, şöyle otuz altı kırk sekiz sayfa falan bir dergiydi o zamanlar.
Hı.
Ya benim için hazineydi. Benim için hazineydi. Yani o dini bilgiler falan filan. Ee, onun haricinde yani okuyarak elbette e, elde ettiğimiz bilgiler vardı. Ama rahmetli babam olsun, rahmetli amcam olsun. E, yani sürekli anlatırlardı. Rahmetli dedem özellikle. Bu e, biliyorsunuz bizde yazılı e, kültür son yıllarda e, gelişmeye başladı. Yani bizim kültür genimizde, yani geçmişimizde e, sohbet kültürü var, sözlü kültür var. Yani anlatarak ve birileri dinleyerek bir şeyleri öğreniyorlardı. Yani e, ben o kültürü de yaşadım, bu kültürü de yaşıyorum. Her ikisini de yaşıyorum. Ama o günlerde e, gerçekten onlar bir temelimi oluşturdular. Daha sonra tabii ki e, ortaokulda, özellikle lisede, e, lisede Mehmet Temiz hocam vardı, coğrafya hocamız. Bilal Ungan hocamız vardı, e, din dersi, din ve ahlak bilgisi dersi hocamız. E, onlar sayesinde de kitaplarla tanışmaya başladım. Ama e, aileden e, hani insanı kim inşa ediyor? Aile, çevre ve okul.
Evet.
Bu üçgende yetişiyor çocuk. Ve sokak tabii ki.
Evet.
Şimdi e, ilkokulda, özellikle ilkokul dörtte e, rahmetli Abdülbaki Emrem hocam vardı. Ben onu e, onun için manevi mimarım derim.
Hmm.
Yani e, ilkokul dörtte.
İlkokul dörtte daha.
Yani öyle bir hocaydı ki Allah rahmet eylesin. Bakın Milli Eğitim e, müfredatında olmasına rağmen din dersine uygulamalı yapıyordu.
Hmm.
Yani sureleri ezberletiyordu. Sabah namazı nasıl kılınır, öğle namazı nasıl kılınır o dönemde uygulamalı.
O dönemde.
Mesela beni sıranın üzerine çıkarırdı. Sıranın üzerine çıkarırdı. Hadi sabah namazını farzını kıl.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Ee, öğle namazının farzını kıl. İşte arkadaşların öğrensin falan. İşte sureleri ezberletir. Yani bir anlamda e, o din dersi Kur'an kursu dersi haline gelirdi yani. Ve uygulamalı işte abdest nasıl alınır, toplu cema- cemaatle namaz nasıl kılınır, e, cuma namazı nasıl kılınır göstermek için işte okula götürürdü falan. Yani Allah rahmet eylesin.
Evet.
Gerçekten yetişmemde ve o temelin atılmasında Abdülbaki Emre hocamın da çok büyük rolü var.
Allah razı olsun kendisinden.
Bir ailenin okutulabilecek tek çocuğu olmak nasıl bir yüktür acaba? Bir yandan tüm sıcaklığıyla sarıp sarmalayan cami ve İmam Hatip, öte yandan sesini beğenmeyen o cami imamının sarsıcı realistliği. Sonuçta kasabaya gelen siyasetçiyi takip eden gazetecinin haline özenen bir küçük yürek. İşte bir gazetecinin meslek macerasının başlangıcı.